Herkese merhaba. Bir yerde bir haksızlığa uğradığınızda hakkınızı arıyor musunuz? Bir kurum olabilir ya da bir özel sektörden bir hizmet alıyorsunuzdur ve size tam söz verdiği gibi, vaat ettiği gibi bir hizmet vermemiş olabilir. Aslında hak aramak hepimizin istediği ama sanırım Türkiye'de yapılmayan bir şey. Çünkü hakkını arayan kişi ya işte çok çıkıntılık yapan, fazlaca göze batan, sürekli sorun çıkaran biri olarak görülüyor. Sürekli şikayet eden biri olarak görülüyor. Ama ben kendi tecrübelerimi burada anlatmak istiyorum ve size de daha videonun başından sormak istiyorum. Lütfen yorumlarda yazın. Bu zamana kadar hakkınızı aradınız ve başınıza neler geldi? Ne tür bir şirketten olabilir, bir kamu kurumundan ya da kamu kurumunun ihale verdiği elektrik şirketi gibi şirketlerden olabilir. Başınıza neler geldi hak aradığınızda? Lütfen siz de kendi tecrübelerinizi yazarsanız biraz bu mevzuyu konuşmak istiyorum sizlerle de. Ben kendi tecrübemi anlatacağım. Dediğim gibi sorgulamak, şikayet etmek gibi algılanıyor ya da bir yerde hak aradığınızda ya yine mi sıkıntı çıkartıyorsun gibi algılanıyor. Ama bence öyle değil. Çünkü kurumlar da kendi uygulamalarını ya da şirketler de kendi vaat ettiği şeyleri yerine getirmek zorundalar. Vaat ettiği şeyleri uygulamak zorundalar. Öyle olmadığı zaman haksızlığa uğrayan kişi hakkını aramak noktasında ikileme düşüyor. Zaten işte uğraşacağım, bir sürü yazılı evrak yazacağım, göndereceğim, getireceğim falan diye. E, kurum da zaten böyle bir hak vermek derdinde değil ya da bir özel şirket. Bunu e, birazdan örnekleri, kendi başıma gelen örnekleri söylediğim zaman daha anlaşılır hale getireceğim. Ben haksızlığa uğradığımda buna kesinlikle dayanamıyorum ve bir yerde hakkım olduğunu düşünüyorsam onu almaya çalışıyorum. Bu hak çok küçük olabilir, çok büyük olabilir, önemli olabilir, önemsiz olabilir. Ama neden bana karşı böyle bir haksızlık yapılmış olsun ki? Yani neticede bir yazılı bir metnimiz var. Ara, iki kurum arasında ya da şahıslar arasında, şirketle benim aramda diyelim, bir bankayla benim aramda bir sözleşme var. Bu sözleşmeye aykırı niye iş yapılsın ki? Birisinin lehine, aleyhine. Benim aleyhime de olabilir. Niye aykırı iş yapılı, yapılsın ki? Aleyhime demişken mesela oradan başlayayım aslında. Renault marka bir araç kiraladım. Aracı park ettiğim yerden geri geri çıkarken, üstelik durduğum halde, yani artık geri geri çıkmaktan vazgeçtiğim anda arkadan geldi bir tanesi, tampona hafiften vurdu. Tampon içeri göçtü biraz. Sıcak havaydı zaten. Bir müddet sonra düzeldi ama o arada ben şirkete fotoğrafları gönderdim. Böyle böyle bir şey oldu. Normalde ben bunu bildirmesem zaten o tampon kendiliğinden yerine geldi ve hiçbir çizik izi bile e, görünmüyordu. Buna rağmen ben bunu bildirdiğim için işte sigorta bedelinden yüz lira kesmiş oldular. Benim için hiç önemli değil o yüz lira. Çünkü söz verdiğim şekilde bir kaza olduğunda ya da bir arıza olduğunda onu bildirmekle sözleşmede yükümlüysem onu yerine getirdim. Ve şirket de bunun karşılığında yüz lira kesti. Gayet bu normal bir şey olarak görüyorum bunu. Bir başka örnek ise bundan iki üç yıl önce bir bayram öncesi Bayramdan iki hafta önce araç kiralama sitesinden, uluslararası bir şirketten online olarak aracımı kiraladım. Rezervasyonu yaptırdım, parasını ödedim. Bayramın birinci günü gidip ofisinden aracı teslim alacaktım. Ancak gittiğimde içeride beş altı kişi var. Herkeste bir telaş. Ne oldu dedim. Ya dediler ki araç yokmuş işte bayram üzeri ve araç yokmuş. Nasıl araç yokmuş dedim ya. Zaten kaç gün önceden, bir iki hafta önceden ben rezervasyonu yaptırdım. Araç yok ne demek dedim. Ya yokmuş, artık yapacak bir şey yok dedi. Birkaç kişi gitti. Neyse sıra bana gelince sadece bir görevli var orada. Birisini nöbetçi bırakmışlar. Dedim nasıl araç yok? Neticede ben iki hafta önceden bunun parasını ödedim. Böyle bir şey olamaz dedim. Ya işte çok yoğunluk olmuş da filomuzda araç eksilmiş de bazıları bakıma girmiş de bir sürü bana bahane söyledi. Gerçek de olabilir. Sonra ben dedim ki ben bunu kabul etmiyorum dedim. Ben size paramı önceden yatırdım, planımı yaptım. Ona göre ben bir yerlere gideceğim. Aile ziyareti yapacağım. Siz bunun karşılığında bir şey yapmanız lazım. Böyle kurtulamazsınız dedim. Neyse eleman dedi ki abi isterseniz müşteri hizmetlerini bir arayın. Aradım müşteri hizmetlerini. Telefona çıkan bayan bana diyor ki size diyor kesintisiz olarak paranızı iade edelim. Ya zaten onu yapacaksın. Ama beni şu anda mağdur ettin. Onun karşılığında bu mağduriyeti nasıl gidereceksin? Bir söz verdim ve sözünü tutmuyorsun şu anda. O zaman beyefendi size iki gün aracı ücretsiz verelim. Bu bayram süreci geçtikten sonra dedi. E tabi benim de hem işime geliyor hem de neticede bunu telafi etmiş olacak. Paramı iade ettiler. O araç kiralaması için ödediğim parayı tamamen iade ettiler. Sonra da bana genel müdürlükten bir beyefendi telefon açtı ve dedi ki siz iki gün kiralama yapın online sistemden, ücret ödemeyi de ofiste yapın ve siz ücret ödemeyin. Biz onu zaten sizden bedel almadan aracı size teslim edeceğiz dediler. Zaten herhalde bir, bir, bir ay kadar sonra bir arkadaşın düğünü vardı şehir dışında. Ben yine aracımı kiraladım. Kilometresini de biraz daha fazla yazdırdım. Sonra dönüşte bir günde geç dönmek zorunda kaldım. Onu da aradım, önceden bildirdim. Dedim ki ücreti neyse lütfen buna yansıtın. Onu da normalden daha az yansıttılar ve kilometreyi de biraz bir herhalde yüz kilometre kadar aştım. Onda da problem etmediler ve ben aslında şirketle olan mukavelemi, mukavelem açısından e, bu ikinci kiralamada ne yerine getirdiysem önceden arayıp bildirmek, kilometreyi geçtiğimde söylemek zaten görüyorlar. Onlar da bu konuda daha esnek davrandılar. En baştaki mağduriyetten dolayı. Hak aramakla ilgili bu zamana kadar yaşadığım bir başka örnek ise elektrik şirketiyle alakalı. Beni takip edenler, Twitter'dan takip edenler belki görmüşlerdir. Bu aralarda yani işte son üç dört haftadır neredeyse iki üç günde bir elektriklerimiz kesiliyordu. Bu yeni de değil, bu oturduğum bölgede yeni de değil. Bundan yaklaşık üç yıl önce iki bin yedinin Ocak, iki bin on yedinin ocağında olması lazım. Hava çok karlı. O sırada oğlum zaten küçük. Dolayısıyla evin soğuması bir bebek için sorunlu bir mevzu.
Ama elektrikler gitti. beş altı saat gelmedi. Arıyoruz, gelmedi. İşte arıza var, gideremiyoruz. Tabii biz bir yandan da tedbir almaya çalıştık. İşte ocağı yakalım, ısıtalım, evde biraz sıcaklık sirkülasyonu olsun diye. Baktık gece de elektrik gelmeyecek. Bunlar sürekli işte iki saat sonra, üç saat sonra, bir saat sonra diye bizi oyalıyorlar. Biz de burada yakınlarda kayınpederime gittik ve o gece orada kaldık. Gündüz vakti geri geldim. Elektrikler yine yok. Arıyorum. İşte yine arıza var. Arızayı gideremedik, yapamadık. Hasılı elli iki saati aşkın bir elektrik kesintisi oldu. Ondan sonra elektrikler geldi. O arada birkaç sefer daha gitti geldi. Sonra biz tabii toplandık geldik, evi ısıttık vesaire. Bir müddet sonra B T K'nın sitesine girdim. Bu uzun elektrik kesintileriyle ilgili de bir yaptırım olduğunu biliyorum. O zaman C L K, Cengiz Limak Kolin'di. Şimdi herhalde Cengiz Kolin oldu şirketin adı. Ben gittim şirketin yakınlardaki müdürlüğüne, dedim ki böyle böyle elektrik kesintisiyle ilgili şu tarihlerde elektrik kesintisi oldu, şu tarihten şu tarihe benim dilekçem de budur ve sizden tazminat istiyorum dedim. Tabii orada dilekçemi alan bayan ilk önce yani bu işleme alınmaz, öyle bir şey olmaz dedi. Ne demek olmaz dedim. Elektrikler belli bir süre kesilince bunu ödemek zorundasınız. Neyse işleme aldırdım. Sonra gittim şefleriyle görüştüm. E işte biz bunu genel müdürlüğe göndereceğiz de eğer sonuç çıkarsa size haber vereceğiz de. Yaklaşık dört ay sonra bana C L K'dan bir e-posta geldi. Dilekçeniz işleme alınmış ancak inceleme neticesinde bir tazminata gerek görülmemiştir diye. Ben tabii bunun biliyorum ki bir para ödememek için, tazminat ödememek için karşı tarafa ha işte bak gördün mü ben elimden geleni yaptım ya da elimden geleni yaptın, dilekçe verdim bak olmuyor dedirtecek. Hemen E P D K'ya bunu mail attım. Gönderdikleri maili de benim gönderdiğim dilekçeleri de ekledim, taradım, ekledim. E P D K'ya mail attım. Bir hafta sonra E P D K'dan yapılan inceleme neticesinde tarafınıza şirket tarafından yüz elli lira ödenecek ve mahallede eğer bu elektrik kesintisinden mağdur olanlar dilekçe verip başvururlarsa da onlara da yüz ellişer lira tazminat ödenecek denildi. Tabii ben komşularıma da söyledim bunu. Alt tarafı gideceklerdi, Avcılar'daki müdürlüğe bir dilekçe vereceklerdi. Benim dilekçe numaramı da vererek başvuruda bulunacaklardı. Ama biliyorum ki çoğu yapmadı bunu. Elektrik şirketiyle aramızda bir sözleşme var. Onlar elektriği sağlamak zorunda, biz faturamızı ödemek zorundayız. Arızaları gidermek ya da arızaları vaktinde gidermek, arıza çıkarmayacak şekilde malzeme kullanmak onların sorumluluğunda. Bu benim derdim değil ki. Eğer bu kadar süre beni mağdur ettiysen, karda kışta bebeğin varken beni sıkıntıya soktuysan bunun bedelini de şirket olarak ödeyeceksin. Ben nasıl faturamı vaktinde ödüyorsam ya da birisi vaktinde ödemediğinde nasıl sen gecikme cezası uyguluyorsan bu tazminatları da elektrik şirketleri ödemek zorunda. Eğer başınıza da böyle bir iş gelirse bence hakkınızı arayın derim. Tabii araştırma görevlisi olarak bana da sürekli sorular geliyor. İlk başvurunuzda mı kadroya kabul edildiniz? Ne kadar süre beklediniz gibi.
Ben bir buçuk yıl kadar bir kadro çıkması için, daha doğrusu kadrolara başvuracağım ve o kadroları kazanmak için bekledim. Mezun olduktan sonra. Bunlardan iki tanesi unutamadığım olaylara neden oldu. Birincisi, birçok kadroya başvuruyorum. Ya listeye giremiyorum ya sınavına giriyorum, alınmıyorum. İşte sınavlar yapılıyor. Bunlara hiçbir şey söylemiyorum. Çünkü orada süreç görebildiğim kadarıyla düzenli işledi. Ama iki tanesi, onlarca girdiğim listeden iki tanesinde bir sıkıntı yaşadım. Bir üniversite, adını vermeyeceğim. İki üniversitenin de adını vermeyeceğim. Hiçbirisiyle e, davalık olmak, işte on yıl önceki mevzuyu yeniden açmak istemiyorum. Ama özellikle bu videoyu bir genç arkadaşım izliyorsa hakkını araması noktasında fikir versin istiyorum. Bir üniversiteye başvuru yaptım. O zaman ilk dörde girmek gerekiyordu sınava çağrılmak için, mülakata ve sınava çağrılmak için. Ben evraklarımın tam olduğunu biliyorum. Çünkü bir evrak listem var. Orada tik atıyorum ve hazırlıyorum, kargoya veriyorum ve gönderdiğim zaman da kime teslim edilmiş onda zaten mesajı geliyor, maili geliyor, not ediyorum. Neyse, bu üniversiteye gönderdiğim evraklar tam olduğunu bildiğim halde ön değerlendirme açıklandı. Yaklaşık kırk sekiz kişi, elli iki kişi başvurmuş. İlk dört açıklanmış, kırk sekiz kişinin tamamının evrağı geçersiz yazmışlar. Ben tabii biliyorum evrağım geçersiz değil. Bir de garip ki kırk sekiz kişinin evrağı nasıl geçersiz olur? Hemen cuma günü açıklanmıştı. Cuma günü sanırım işte öğle üzeriydi. Hemen ben üniversiteye telefon açtım. Bu konuda Cumhurbaşkanlığına, CİMER'e yazacağım. iki bin on Eylül'ü olabilir. Tam tarihi hatırlamıyorum şimdi. Dosyaları duruyor ama bakmadım videoyu çekmeye başlamadan önce. Üniversiteye aradım, dedim ki böyle böyle bir ön değerlendirme sonucu ilan edilmiş. Bölüme de tabii ulaşamıyorum. O sırada personel daireyi aradım. İşte tarih bölümünde böyle bir değerlendirme yapılmış. Ancak evrakımın tam olmasına rağmen evrak geçersiz görülüyor diye yazmışsınız dedim. Telefondaki beyefendi bana evrakınız eksiktir, zaten geçersizdir falan diye bir sürü laf saydı. O zaman dedim ben hakkımı arayacağım, CİMER'e yazacağım, size de ihtarname çekiyorum ve bunu durdurmanız lazım dedim. Ne yapıyorsanız yapın, hakkınızı istediğiniz yerde arayabilirsiniz dedi. Tamam dedim. Ben hemen CİMER'e yazdım. Sonra sanırım bir e-posta adresi de vardı Cumhurbaşkanlığı'nın. Oraya da bir mail attım. Dekanlığa, rektörlüğe, ilgili üniversitesinin dekanlığına, rektörlüğüne mail attım. Ve hemen bir dilekçe yazıp A P S ile üniversitenin personel daire başkanlığına dilekçemi gönderdim. Bu cuma günü oluyor dediğim gibi. Pazartesi günü öğleden sonraki bir vakitte hem Cumhurbaşkanlığından bir açıklama gönderildi. Bana da gönderildi. Sonra da sitede de duyuruldu. Üniversite kendi sayfasından da duyurdu.
İşte Cumhurbaşkanlığından gelen talimat doğrultusunda falanca ilanın ön değerlendirmesi iptal edilmiş. Yeniden evrakların incelenmesi yapılacak ve ön değerlendirme daha sonra açıklanacaktır diye. Yaklaşık bir hafta sonra açıklanan yeni ön değerlendirme sonuçlarında ilk dört, en başta ilk dört olarak ilan edilen kimse ilk dörtte değildi ve ben de ilk dörtte değildim. Önemli değil. Zaten benim o puanlarla ilk dörde girmeyeceğim üç aşağı beş yukarı belli gibiydi. Ama kimlerin hakkı yenildiyse ben onların hakkını da savunmak, kendi hakkımı da savunmak için böyle bir şey yaptım ve gayet gönlüm rahat olarak tamam girmediysem böyle girmeyeyim, girmeyeceksem böyle girmeyeyim dedim. Bir başka araştırma görevlisi kadrosuna başvurumda ise bir evrakı sormam gerekti. Dekanlığı aradım, bölüme aktardılar. Neyse bölüm başkanıyla konuşmaya başladık. Bir müddet sonra bölüm başkanı bana dedi ki sen bu kadroya başvurma dedi. Biz başkasını alacağız bu kadroya. E, boşuna buraya kadar gelmiş de olursun. Çok canım sıkıldı. Biraz da yılmıştım zaten. Telefonda biraz söylendim tabii. Yani ne demek siz başkasını alacaksınız? Bütün herkese böyle mi söylüyorsunuz? Sizi arayanlara başvurma mı diyorsunuz dedim. Ya işte ben senin için diyorum buraya kadar geleceksin. İşte zahmet edeceksin, burada kalacaksın, bir sürü sıkıntı çekeceksin. Beni düşündüğü için hocamız bütün bunları bana söylemiş. Neyse benim zaten canım sıkılmıştı. Gitmedim oraya da. Biraz pişmanlığım da var. Gitseydim, ortalığı karıştırsaydım belki listeye de girmeyecektim. Bilmiyorum başvuruyu yapmadığım için ama hani gitseydim rahatsızlık verseydim de dedim kendi kendime sonra ama bu mesela benim pişmanlıklarımdan bir tanesidir. Yani niye hoca öyle dedi diye başvurmuyorsun ki? Git başvur. Neticede seni elemek için elinden geleni yapsın. O uğraşsın. Sen kendi kendini yeme. Bu da benim mesela bu hak arama konusunda o zaman çok sinir olduğum için, artık bunaldığım için lanet olsun dedim. Başvurmuyorum. Bir müddet sonra da pişman olmuştum bu başvuruyu yapmadığıma. Tabii bu araştırma görevliliği kadrolarında birçok kişinin de başına benzer şeyler yıllar içinde geliyor. Yani sadece işte on beş yirmi yıl öncesinin değil, yirmi otuz yıl öncesinden de bu hikayeleri duyuyorduk. Benim de başıma geldi. Belki sizin de başınıza gelmiştir. Ama ideal olan bu tip şeyleri kitabına uygun olarak yapmak ve kimsenin hakkına girmeyecek şekilde düzenli bir şekilde kadroyu da ilan etmek, kadroya başvuran, başvuranların da evrakını almaktır. İnşallah tamamen bu sorunlardan da kurtulmuş bir Türkiye'yi de inşa ederiz ya da birileri inşa edecekse eğer yakında o Türkiye'ye de inşallah kavuşuruz. Hak arama konusunda başıma gelen birkaç hususu daha söyleyip videoyu hızlıca kapatacağım. Mesela bir kurumla sözleşme imzalayabilirsiniz. Ama benim başıma gelen örnekte olduğu gibi kurum size o sözleşmeyi vermeyebilir. Niye? Çünkü işte kurumun kendi sözleşme örneği imiş de dedim ki ne demek vermiyorsunuz? Sözleşmeyi yaptık, imzaladım her şeyi. Örneğini verir misiniz dedim.
Veremiyoruz. Ne demek veremiyorsunuz dedim. Ben sözleşmeye imza attım. Sonuçta sözleşme çift nüsha yapmadığımıza göre bir nüshasını fotokopi olarak bana vereceksiniz. Gitti amirine sordu. Amiri bence ver dedi. Ne de, vermen lazım dedi. Sonra gitti başka üst, daha üst amirine gitti sordu. Verilmesi lazım. Geldi bana diyor ki ya biz bu zamana kadar vermiyorduk da kimse istemedi de beni ilgilendirmez dedim. Yani başkasının istememesi beni ilgilendirmez. Yarın bir gün siz bu kurumdan gittiğinizde ben kimle sözleşme yaptım? Sözleşmenin örneği nerede? Bir aramızda sorun olsa bende sözleşme yok. Siz sözleşme örneğini çıkarıp mesela mahkemeye sunduğunuzda bende niye örneği olmasın ki? Vermek zorundasınız. Sözleşme denilen şey çift taraflı olacak. Ve neticede ben sözleşme örneğimi aldım. Ama nedir? Ya işte çıkıntılık yapıyor, işte arıza çıkarıyor. Bak bu zamana kadar kimse istemedi de bu istiyor gibi söylemleri de duydum. Önemli de değil aslında bu söylemleri söylemesi. Kuralına, kitabına herkes uyacak. Ona göre davranacak. Yarın bir gün herkesin başına başka türlü işler de gelebilir. O kurumdan ayrılabilir, senin başına bir iş gelebilir. Sözleşmeye uyamayacak duruma gelebilirsin. Yanında bir sözleşme olsun. Ben sözleşmeye uyamayacaksam da bana yaptırımları ne? Karşı tarafın bana ne tür yaptırımları olabilir? Ne olabilir? Bunu bilmek durumundayız. Dolayısıyla eğer birisiyle, bir kurumla, bir şirketle neyse bir sözleşme imzalıyorsanız mutlaka sözleşmenin bir nüshasını da talep edin, alın. Vermiyorlarsa da bu sizin hakkınızdır. Almak zorundasınız. Sizin başınıza neler geldi? Bunları doğrusu merak ediyorum. Hem üniversitelerde hem bir işte elektrik şirketinden olabilir, özel şirketlerden olabilir, bankalardan olabilir ya da bir devlet kurumundan olabilir. Hakkınızı nasıl aradınız, neyle karşılaştınız? Bunları biraz yorumlara yazarsanız belki başkalarına da ilham olur. Hem sizin yaptıklarınız hem karşılaşılan e, tavırlar, birilerinin çözüm yöntemi belki size ilham olur. Çıkıntılık yapmak, sürekli şikayet ediyor gibi görünmekse de bile ben kuralcı bir adamım. Her şeyi kitabına göre, kuralına göre birisi bir şirket yapıyorsa hiçbir zaman sorun yaşamaz. Eğer hakkını verecekse de zaten karşı taraf istemeden o hakkı verir. Der ki benim zaten e, kanunumda, kitabımda, kuralımda, sözleşmemde size bu tazminatı vermek var, verir. Ama kültür olarak yani Türkiye'de belki böyle bir kültür yok. Hak arama kültürü yok, hak verme kültürü yok. Birisinin mağdur olması ve sürekli hakkını araması bekleniyor. Belki bilmiyorum yani insanların da böyle bir kültürü olmamasının da bir nedeni olabilir. Bunları da yorumlarda konuşabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla.